Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel bir hırka çalışması yapıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Güzel bir model, çok da hızlı ilerleyen bir model. İnşallah yapımında sizinle paylaşmak istedim. Zincir üzerine kurduğumuz bir model. Hemen ipimi göstermek istiyorum. yüzde yüz koton ipliklerden kullandım. Şöyle markasını da göstereyim. Bunların renk kodu olmuyor. O yüzden eğer temin edebilirseniz alabilirsiniz. dört milimetrede tığ kullandım. Yine ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz çok aşırı kalın olmayan herhangi bir iple de çok rahat örebilirsiniz. Dediğim gibi birçok e, ip türüne göre uyum sağlayan bir model. Şimdi şöyle ben e, daha sonra bu parça üzerinden devam edeceğim. Önce bir modeli çalışalım. Tekrar hırkamıza geri döneceğiz. Evet, modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Az önce gösterdiğim parçada ben yüz yirmi yüz otuz yanlış hatırlamıyorsam yüz otuz tane zincir çektim. Siz beden ölçünüze göre ayarlamak için önce mutlaka şu anda benim yapacağım gibi küçük bir model çalışın. Daha sonra model kaç tane modele ihtiyacınız olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi son zincirden tutuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımın başını bir kere doladım. Tuttuğum zincirin içine ilkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak üçlü trabzan yaptım. Aynı zincirin içine ikinci trabzanı yapıyorum. Aynı zincirin içine üçüncü trabzanımı yaptım. Zincirden sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine sık iğne ile kapattım. Trabzanlarımı yana doğru yatırmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başını doladım. Zincirimden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire üç tane trabzan yapacağım. bir, aynı zincire, iki, aynı zincire, üç, bir, iki, üç zincir sayıyorum. Dördüncü zincire sık iğne ile kapattım. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir saydım. üç zincir saydım. Dördüncüsünün içine sık iğne ile kapattım. Şimdi geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örgümü çevirdim. Son yapmış olduğumuz sık iğnenin üzerine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. beş tane zincirimiz vardı. Şu boşluğun içine sık iğne ile kapattım. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tığımın başını doladım. Buradaki sık iğnenin üzerine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. beş zincirlik boşluğun içine sık iğne ile kapattım. beş zincir çekiyorum. Gelen sık iğnenin üzerine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Eğer çok ince bir iplik kullanmak istiyorsanız trabzan sayısını dörde de çıkartabilirsiniz. Başta çekmiş olduğum dört tane zincirin üzerine, dördüncüsünün üzerine sık iğne ile kapattım. dört tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. İlk gelen sık iğnenin üzerine üç tane trabzan yaptım ve zincirlik boşluğa sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar beş tane zincir, sık iğnenin üzerine üç tane trabzan, sık iğne ile kapattım. beş zincir, üç trabzan, iki, üç. Başta çekmiş olduğum dört zincirin dördüncüsünün üzerine sık iğne ile kapattım. Örgümüz bu şekilde devam edecek. Şimdi siz de böyle küçük bir parça üzerinden dediğim gibi çalışın. Beden ölçünüzü ayarlamanızda yardımcı olacaktır. Evet, şimdi hırkamızın arka bölümünden devam ediyoruz. Ben zincirlerimi çektim. Örnek olması açısından söylüyorum. Ee, hemen şunu da söyleyeyim. Beden ölçüsünü kaç yumak kullandık, bunları videonun sonunda söylüyorum. Çünkü ben de sizinle birlikte doğaçlama olarak yapıyorum modellerimi. on dört tane model çalıştım.
Zincir üzerine on dört tane modelimi kurdum ve ense bölümünden, burası bizim başlangıç zincirimiz, ense bölümümüz yani omuzlarımız, koltuk altına doğru ördüm. Bu kopardığım yer koltuğumuzun altına gelecek. Şimdi bu bizim arka bölümümüz. Şimdi önleri de tekrar zincir çekerek başlamayacağım. Direkt bu parçanın üzerine başlayarak devam edeceğim. Örgümüz düz yüzündeyken şöyle çeviriyorum. Düz yüzü şöyle yakından da göstereyim. Düz yüzü bu taraf ve başlangıçtan hemen ipimi bağlayarak sağ önümü önce yapacağım. Sol önümü yaptıktan sonra koltuk altından birleştirerek gövdemizi bütün olarak örmeye devam edeceğiz. Evet, on dört tane model çalıştım demiştim. beş modeli sağ tarafta, beş modeli sol tarafta, dört modelde ense boşluğumuz için ayırdım. Hemen şu ilk trabzanları yaptığım zincirin içinden yine ipimi aldım ve sabitledim. iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen yanına üç tane daha trabzan yapıyorum. Zincirimizin içine sık iğne ile kapatıyorum. beş zincir. Buradaki sık iğnenin üzerine bir, iki, üç trabzan yaptım. Zincirin üzerine kapattım. beş zincir, sık iğnenin üzerine üç tane trabzan, iki, üç, zincirin içine kapattım. Bu şekilde bakın örgümüzün devamı şeklinde duruyor. Omuz çizgimiz olacak burası. Tekrar dikişle uğraşmayalım. Bu şekilde daha pratik olur. Dilerseniz tekrar da başlayabilirsiniz. Onu da soran arkadaşlar oldu. Daha önce e, bu tarz tekrar çalışmalar yapmıştım. Hani ayrı ayrı parçalar yapsak, diksek tabii ki de olur. Bu şekilde ben daha pratik olduğunu düşünüyorum. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. bir, iki, üç, dört son modelimi de yapayım. Geri döneceğim. iki, dört, beş. Hemen üç tane trabzanımı da yapıyorum. bir, iki, üç. üç trabzanımı yaptıktan sonra sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. Hemen gelen sık iğnenin üzerine trabzanlarımı yapıyorum. Git gel şeklinde yine aynı sayıya ulaşıncaya kadar örmeye devam edeceğim. Şöyle hemen tekrar bir göstermek istiyorum. Bakın başladığım noktadan ipimi kopardığım sıraya kadar sıra sayısı e, söyleyeyim ama santim olarak ayarlarsanız çok daha güzel olur. Niçin? İpinizin kalınlığı, elinizin ayarı ya da tığınızın kalınlığı çok fark ediyor. O yüzden ben yirmi üç santim koltuk altına kadar, omzumuzdan koltuk altına kadar yirmi üç santim ördüm ve ipimi koparttım. Şimdi sağ tarafıma sizinle birlikte başladım. Sağ önümü de sizinle birlikte yirmi dört santim, yirmi üç santim öreceğim ve ipimi kopartacağım. Daha sonra sol tarafı başlayacağız. Sol tarafın bitiminde zaten ayrıntılı olarak göstereceğim. Koltuk altından birleştirmemizi yaparak gövde bölümümüzü örmeye devam edeceğiz. Ben şimdi sağ önümü bitirip geliyorum. Evet, sağ önümü ördüm. İpimi koparttım. Şimdi sol tarafı da tekrar başlayalım. bir, iki, üç, dört tane model atlıyorum. beşinci modelin sık iğnesinin üzerinden hemen ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. iki, üç, zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. Sık iğnenin üzerine üç tane trabzan yapıyorum. Zincirin üzerine sabitledim. Sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğiz. Daha sonra git gel şeklinde sol önümüzü de bitireceğiz. Aynı sırayı, aynı sıra sayısını ördükten sonra düz yüzünü ördüğümüz sırada, fazladan bir sıra tabi, düz yüzünü ördüğümüz sırada koltuk altından birleştireceğiz. Ben şimdi sol tarafımda örüp geliyorum. Evet, sol tarafımı da bitirdim. Düz yüzünden ördüm. Şu anda koltuk altındayım. Yani diğerlerinden, diğer iki parçadan bir sıra daha burada fazla örmüş oluyorum. Ters yüzünde onları bitirdiğimiz için düz yüzünden ördüm. Son Sık iğne ile kapattım. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Arka parçamdaki köşeden buradaki sık iğnenin üzerine üç tane trabzan yaparak birleştirmiş oldum. Tekrar şuradan sık iğne ile kapatıyorum. beş zincir çekiyorum. iki, dört, beş. Sık iğnenin üzerine üç tane trabzan. Şimdi diğer koltuk altına kadar sırt bölümünü bu şekilde öreceğiz. Diğer koltuk altında da tekrar göstereceğim inşallah. Şimdi ben yapıp geliyorum. Evet, arka tarafımı bitirdim. Şöyle hemen diğer önümün şeklini ayarlıyorum. beş tane zincirimi çektim. üç, dört, beş. Tığımın başını doladım. Gelen sık iğnenin üzerine trabzanlarımı yaparak devam ediyorum. Böylece artık önlerimiz ve arkamız koltuk altlarından birleşmiş oldu. Gövdemizi düz bir şekilde artık aşağıya doğru, etek ucuna doğru örmeye devam edeceğiz. Uzunluğunu ne kadar istersek. İsterseniz kemer üstü, isterseniz basen altı, ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Şimdi katlayıp hemen göstereceğim. Şöyle, ay olmadı. Evet, şöyle bir katlayalım bakalım. Evet, artık koltuk altından birleşti. Zaten e, şeklimizi bozmuyoruz. Modelimiz kendini tekrar ediyor. Burada da birleştirme yaptığımız yerde beş zincirimiz var. Şu aradaki model bu koltuk altında da aşağıya doğru devam edecek. Yani burada bir dikiş gibi değil, örgünün devamı şeklinde devam edecek. Aradaki modeli buraya kurmuş olduk. Aynı şekilde diğer koltuk altımıza da kurduk. Kenarlardan e, koltuk altımızdan aşağıya doğru inen bölümde kenarlardan bu şekilde modelimiz devam edecek. Evet. Şimdi gövde bölümünde örelim. Allah nasip ederse yine kollarını, ön çalışmasını yapmak için geliyorum. Evet, etek ucuna geldim. Etek ucuma bu şekilde düz yüzündeyken yelpazeler yapıyorum. Şimdi son yelpazemi de sizinle birlikte yapacağım. Yelpazemi yaptım. Sık iğne yaptığım yere altı trabzanla zincirli bölümü sık iğne ile kapattım. Zincir çekmeden yine sık iğnenin üzerine altı tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Baştaki zincirin üzerine Kapattım. Şimdi etek ucunu bitirdik. Buradan hemen ön bölümümüzden, etek ucundan yakaya doğru dönüş yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. Ben önlere iki üç sıra bu şekilde modelin aynısını öreceğim. üç trabzan yaptıktan sonra ilk gelen birleştirme yerine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen ilk gelen yuvanın içine üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Yine ilk gelen yuvanın içine sık iğne ile kapattım. Yerlerimiz belli. dört, beş, beş zincir çektikten sonra gelen yuvanın içine üç tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde şimdi etek ucundan ense bölümüne doğru çıkacağım. Enseyi de aynı şekilde ördükten sonra diğer önden aşağıya ineceğim. Diğer etek ucuma kadar. Buradan geri döneceğim. Şu anda düz yüzündeyim. iki sıra, dört sıra, artık kaç sıra çalışmak isterseniz bu şekilde çalışabilirsiniz. Lastik de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. E, ama ben bu şekilde önü de daha da genişletmek istiyorum. Evet, bu şekilde iki veya daha fazla sırayla yapabiliriz. Hemen şimdi ben yapıp geliyorum. Evet, önlerimi bitirdim. Şöyle dört sıra model çalıştım. beşinci sırada yine düz yüzündeyken yelpazelerini yaptım ve bitirdim. Şimdi kolumuzu yapacağız. Şöyle kol altını hazırlıyoruz. Sol taraftan şu dip kısmından ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Yanına aynı yere üç tane trabzanımı yapıyorum. İlk gelen birleştirme yerine sık iğne ile kapattım. beş tane zincirimi çekiyorum. dört, beş. İlk gelen yine birleştirme yerine trabzanlarımı yapıyorum. iki, üç. İlk gelen birleştirme yerine sık iğne ile kapattım. Şimdi bütün çevresini, kolumuzun çevresini bu şekilde döneceğiz. Bitimini burada yaptım. Daha sonra üst sıraya geçip yine git gel şeklinde kolumuzu tamamlayacağız. Batım yerleri belli olduğu için daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum.
Şöyle hemen diğer kolunu yaptım. Örgü büyüdükçe biraz ekrana sığdırmakta zorlanıyorum. Şu şekilde kolumu ördüm. Dikişle kapatacağım. Yine uç kısımlarına yelpazemizi yaptık ve bitirdik. Dikiş içinde bir parça ip ayırdım. Şimdi video bitiminde inşallah kaç yumak kullandık, kaç bedene uyumlu oldu, hepsini ayrıntılı olarak göstereceğim. Şimdi ben kolumu bitirip geliyorum. Evet, hırkamı bitirdim. Çok güzel oldu. Şöyle yakından da bir göstermek istiyorum. Koyu renk üzerinde daha bir güzel durdu. Modeli daha bir belli oldu. Hemen şöyle kollarına da bakalım. Beden ölçümüzde kırk iki bedenden kırk altı bedene kadar rahatlıkla uyum sağlar. Hemen arkadan da bir bakalım görünüşüne. Her zamanki gibi model arkadan daha net belli oluyor. İnşallah dediğim gibi siz de beğenir ve yaparsınız. beş tam yumak kullandım. Tekrar şöyle bir bakalım. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.